kalkmaz ve bu yüzden var etme sadece kişisel bir tatmin değil, toplumsal ve ilahi de bir sorumluluktur. Her insan dünyaya bir iz bırakmak için gönderilmiştir ve o izi bırakmak var etmenin meyvesidir son noktada. Tüm izleyicilerimi, tüm dinleyicilerimi e, hayallerini umutlarıyla beslemeleri, sabır ve irade göstererek bunu e, varlığa çıkarmalarını diliyorum. Dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, videoların devamı için beğenmeyi, e, bu beğenme e, algoritma için önemliymiş. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız e, katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinizi kalben e, selamlıyorum. Huzurda, hazırda kalın inşallah.